Evet arkadaşlar, eteğimizi örmek için iki tane yüz gramlık bebek iplerinden hazırladım. Şöyle ihraç fazlası iplerden de bu, bakın baby diyor. iki yüz yetmiş, iki yüz yetmiş altı metre bir ip bu. Ve üç buçuk milimde bir tığ kullanarak örgümüzü örmeye başlayacağız. Hemen şöyle ip içinden çıkartarak aldım ipimi. Önce ipim ve tığımı buluşturacağım. Şu şekilde. Ve buraya yetmiş beş tane zincir çekeceğim. Ama çok aşırı sıkı da değil, çok gevşek de değil. Yani esnek bir zincir çekmemiz gerekiyor. Şimdi yetmiş beş zincir olana kadar çekelim. yetmiş beş tane zincirimi çektim. Bakın böyle esneyen bir zincir çektim. Tığımı tut, ipimi bakın zincirimi şuradan tuttum ve bir, iki, üç tane daha zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. Bu üç zinciri bıraktım. Tuttuğum yerden bir trabzan yaptım. Şöyle. Bu kenardakini de bir trabzan olarak sayacağız. Toplamda yetmiş altı tane trabzan çıkartmış olacağız zincirimizden. Her zincirden bir trabzan. Şöyle. Tüm zincirimiz boyunca bu işlemi yapalım. Evet arkadaşlarım, son bir zincirim kalana kadar yaptım. Şimdi burada bakın ne yapacağım. Şimdi bu sonuncuya batırdım ama toplamadım. Şimdi bu yaptığımı şöyle düzgün bir şekilde bakın getirdim. Şöyle burada bizim üç zincirimiz vardı. Hemen alttan birinciye de batırdım. Bakın. Şöyle son zincirime batırdım. Burada başlangıçtaki yerin birinci zincirine batırarak ipimi aldım ve burayı toparladım. Ve bir trabzan yaptım. Şöyle. Ve bakın bu zincirin tepe noktasına batırdım ve ipimi içinden geçirdim. Bir, iki tane zincir çektim. Bakın şu ipimi de yukarıya aldım. Hatta bunu şöyle zincirin içine alalım ve kaybederek gidelim. Şimdi lastik örgümüze geçeceğiz. Bakın buraya iyi bakın. Şimdi bu zinciri burada bıraktım. Sıradaki trabzanı boşluğundan alarak bir trabzan yaptım.
Sıradaki trabzanı atladım. İkinci trabzanın tepe noktasına bir yalancı trabzan yaptım. Yine aynı trabzanın boşluğundan batarak bir trabzan yaptım. Yani bunun üzerinde hiçbir şey yapmayacağız. Bakın sıradaki trabzanı bıraktım. İkincinin tepe noktasına bir yalancı trabzan yaptım. Tekrar ipimi aldım. Aynı trabzanı boşluğundan alarak bir trabzan yaptım. Aynı trabzanı iki defa kullanmış oldum. Aradaki hemen bakın birinciyi öndekini bıraktım. İkinciye tepe noktasına bir yalancı trabzan yaptım. Trabzanın boşluğundan alarak bir de trabzan yaptım. Birinciyi bırakıp ikincinin tepe noktasına yalancı trabzan ve aynı trabzanı boşluğundan alarak bir trabzan. Bakın o aradaki trabzana batmayacağız. Ve sırayı bu şekilde ilerlettim. Bir atladım, ikincinin tepe noktasına yalancı, aynı trabzana bir tane boşluğundan trabzan. Lastiğimizin sonuna geldiğimizde bakın. Şimdi şurada bu zincirin dibindeki var. Buna batmayacağım. Şunun tepe noktasına bir yalancı sık iğne ve buradan şu zinciri alarak bir trabzan oluşturdum. Birleştirmeye geldiğimizde iki tane bakın önden aldığımız var. Hemen bu sıradaki trabzanın üzerine birleştirdim ve bağladım. Bakın. Ve şu ipi yine bir kere daha aldım. Bakın başlangıç ipimiz artık yok. Şimdi işimiz daha da kolaylaştı. Bakın şu önden alınmış trabzanlarımız var ya. Şimdi bunu ilk başlarken önden alalım. Şimdi bu trabzanımın bakın tepe noktasına şuna batmayacağız. Bunu atlayacağız her zaman. Şunu önden aldığımın tepe noktasına bir yalancı trabzan ve boşluğundan alarak bir trabzan. Şimdi şerit şerit belli oldukları için daha kolay olacak. Bakın trabzanın tepe noktasına bir yalancı trabzan ve o bir taneyi hep atlayacağız. Böyle Ve böyle çubuklarımız daha da bir güzel duracak. Evet arkadaşlar, bakın sıra sonuna geldiğimizde burada şurada bir zincirimiz var. Bakın buna batmıyoruz. Şu trabzanımıza battığımız zaman şöyle bu zaten bu arada işlemini yapmış oluyor. Şimdi dört sıra lastik ördük. bir, iki, üç, dört. dört sıra örün. Bakın bu dört sıra yeterli. Şöyle güzel duruyor. Ve şimdi örneğimizi yapmaya başlayacağız. Bakın bir zincir çektim. Hemen buraya bir trabzan sık iğne yaptım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Ve bakın bir, ikinciye ve üçüncüye şu şekilde batırdım. Ve buraya bir fıstık yapacağım. İpimi uzattım. Tekrar uzattım. Üç defa sardım. Bakın şöyle tuttum burayı. Çektim. Şu bir taneyi bıraktım. Ve böyle. Bir, iki zincir çektim. Şimdi önündeki trabzana bir fıstık yapacağız. Bir, iki ve üç defa sardım. Topladım. Bir taneyi bıraktım ve çektim. Şöyle bakın. Bir, iki, üç zincir çektim. Alttan bir, iki, üçüncüye bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç. Şimdi bakın burada bir, iki, üçüncü ile başlayacağız ya. Biraz artması için arada böyle önce ikinciye batacağız. Şimdi burada üçüncüye batarak başladık. Bir, ikinciye batarak fıstığımı yapacağım. Şöyle bakın arada bir bıraktım. Bir, iki zincir. Tekrar sıradakine bir fıstık daha. Ve topladım. Bir, iki, üç zincirimi çektim. Ve yine burada bir bırakıp ikinciye sık iğnemi yaptım. Bakın böyle biraz bollaştırma işlemi yapacağız bu şekilde. bir, iki, üç. Şimdi bir, iki, üçüncüden fıstığımı yapacağım.
Bakın. Bir zincir, iki zincir, önündekine yine bir fıstık. Şöyle. bir, iki, üç. bir, iki, üçüncüye bağladım. Bakın. Şimdi sıradakini bir, iki, üç. Bir atlayıp ikinciden fıstığımızı yapacağız. Yani birinde iki, birinde bir. Şimdi burada bir atladık, fıstığımızı yaptık. Bakın. Şöyle bir, iki, üç zincir. Yine bir atladım, ikinciye sık iğnemi yaptım. Şöyle. Bir atladık, başladık. Şimdi iki atlayarak. Bakın şöyle bir, iki, üçüncüye. Yanındakine fıstığımı yaptım. Bakın. bir, iki, üç. bir, iki, üçüncüye sık iğne ile bağladım. bir, iki, üç. Şimdi bir atlayıp ikinciye başlayacağız. iki zincir. bir, iki, üç. Bakın bir atlamıştık. Bir atlayıp ikinciye sıkı iğne. bir, iki, üç. Şimdi iki atlayarak bir, iki, üçüncüden. Sıranın sonuna doğru geldiğimizde bakın şöyle bir boşluğumuz oluşacak. Bu araya da bir tane örnek yaparak tamamlayacağız. Bakın. Şimdi buradan aynı yerden ayarlama yapacağız. Bakın fıstığımı yaptım. Şöyle buraya bir fıstık yaptım. bir, iki, üç zincir. Ve şu başlangıçta yaptığımız sık iğneyi battığımız yere bir sık iğne. Şöyle. Buraya bir, iki zincir çektim. Ve hemen şuradaki sık iğneye bir trabzan yaptım. Bakın şöyle. Şimdi burada bir, iki, üç zincir çektim. İki fıstığın arasına şuraya bir sıkı iğne yaptım. bir, iki, sıkı çekiyorsanız ekleme yapabilirsiniz. Bol çekiyorsanız iki de bırakabilirsiniz. Her türlü ayarlayabilirsiniz. Bakın iki yaptığımızda ben de geliyor. O yüzden üç yapıyorum. Daha bol çekiyorsanız ayarlama yapabilirsiniz. Şimdi bu iki fıstığın arasındaki sıkı iğneye bakın buraya bir trabzan yaptım.
Bir zincir çektim. Aynı yere bir tane daha trabzan yaptım. Şöyle buraya bir V oluşturdum. bir, iki, üç. İki fıstığın arasına sıkı iğne ile bağladım. bir, iki, üç. Bakın iki fıstığın arasındaki sık iğneye bir trabzan, bir zincir, aynı yere bir trabzan daha. Şöyle. Bakın şu. bir, iki, üç. İki fıstığın arasına bir sıkı iğne. bir, iki, üç. Aradaki sıkı iğneye bir trabzan, bir zincir, bir trabzan. bir, iki, üç. Fıstığın arasına sıkı iğne. Evet arkadaşlarım, bitişe geldiğimizde üç zincirimi çektim. Bakın burada bir çıkış yapmıştık. Zincirimiz ve trabzanımız. Şimdi buranın içine bir sıkı iğne ile bağladım. Burada da bir V'miz oluştu. Bakın bunlar gibi. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen olduğu yere bakın, bunun içine bir trabzan yaptım. E, fıstık pardon. bir, iki zincir. Tekrar aynı yere bir tane daha fıstık yaptım. Bakın. Gördünüz mü? Tekrarladık. bir, iki, üç. Bu arada örneklerimiz kaydı. Aralara girdi. Şimdi burada bakın fıstığın üzerindeki sıkı iğnenin üzerine yine bir sıkı iğne yaptım. bir, iki, üç. V'nin içine şimdi fıstıklarımızı yapalım. üç defa sardım, iki zincir ve ikincisini yaptım. Ve böyle bakın. bir, iki, üç. Buradaki sık iğnenin, fıstıkların üzerindeki sık iğnenin tepe noktasına bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç. V'nin içine fıstıklar. Ve bu sıramda böyle ilerleyecek.
Sona doğru geldiğimizde bakın. Şimdi üç zincirimi çektim. Ve şöyle burada fıstıkla başlamıştık ya. Bakın bir, iki, üç. Hemen şu iki fıstığın arasına bir sıkı iğne ile bağladım. Bakın örneklerim hep aynı şekilde eşit. bir, iki, üç zincir çektim ve yine bir alt sırada yaptığımız gibi sık iğnelerin içine ve bir zincir, bir, iki, üç fıstıkların arasına sıkı iğne. bir, iki, üç sık iğnelerin içine bir trabzan, bir zincir, bir trabzan. bir, iki, üç fıstığın arasına. Birleştirme noktasına geleceğimizde bakın. Şimdi burada V'mi yapacağım. Şöyle bir, iki, üç. Bakın örneği takip edin. Kafanız karışmaması için bakın örnekteyim. Şuraya bağladım. Bakın gördünüz mü? Burayı işaretle de götürebilirsiniz. Ama hiç gerek yok. Örneği takip ettiğiniz sürece sizi yanıltmayacaktır. Ve bu şekilde bir karış boyuna yakın, biraz uzun biraz kısa yapabiliriz. Hani ne kadar uzunluk istiyorsanız etek boyunu ona göre tamamlayalım böyle. Çünkü çok da büyük olmasın. Sonuçta biz beş altı aylık bir ölçü yaptık. Hadi yedi aylık olsun. Yani bu ölçüler aslında bir yaşına kadar rahatlıkla olabilecek ölçüler. O yüzden çok uzun boyu yapmayın. Maxi gibi giymesin bebeklerimiz. Yakışsın. Böyle öreceğim şimdi bakın. Kendi yolunu aldı. Gidiyor artık. Evet arkadaşlar, şöyle bakın eteğimizin boyu oldu. Bir karış örnekten sonra şey lastiğinden sonra bir karış ördüm. Boyunu zaten istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Şimdi eteğimizi bitirirken bir kenar tığlaması yapacağız. Bakın şöyle iki fıstığın arasına sık iğne ile batırdım. Ve şu arada bakın sık iğneli olan yerimiz var ya, buranın içine altı tane trabzan yapalım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bir zincir çekelim ve iki fıstığın arasına yine bir sık iğne ile bağlayalım. Bir zincir çekelim. Bakın fıstıkların arasına yaptığımız sık iğnenin içine altı tane trabzan yapalım. Hani bunu güzel durdu. Başka bir şekilde de tığlama yapmak isterseniz deneyebilirsiniz ve yapabilirsiniz. Hani bu sade durdu. Bir zincirimi çektim ve tekrar tüm sıra boyunca bu iki fıstığın arasındaki boşluklara altışar tane trabzan yaparak bitireceğiz. Kaçırdım şöyle. üç, beş. Ve birleştirirken de yine bakın şöyle sık iğne olan yerden birleştirdim. Ve burada ipimizi kesip şuradan iç tarafa şöyle alacağım bakın. Ve burada ipi sağlamlayarak örgümü bitireceğim. Bir düğüm attım. Böyle ipi yedirerek devam edelim. Biraz yedirirsek eğer zaten ip kaybolacak kendiliğinden. Şöyle tek düğüm atarak yaptım. Tekrar bir kere daha şu aşağıdan bakın şöyle zincir çekmiş gibi duracak burada ve tamamlanacak. Eteğimizin bel kısmına bağcık yapacağız. Bağcık güzel duracak, hem de gevşek olduğunda toparlamasını <laughs> yapacak. Yine çok tatlı bir iş çıktı ortaya. İpi e, tek kat yaparak zincir çekmeyeceğim. Şöyle göstereyim. İpimin iki ucundan da ip aldım ve şöyle bakın birleştirip şu şekilde zincir çekerek bir bağcık oluşturacağım. Bu bağcıkların ucuna pomponlar yapabilirsiniz, boncuklar takabilirsiniz. Her şekilde o uç kısımlarını süsleyerek devam edebilirsiniz. Şimdi eteğimin bel etrafını çevirip biraz da fazlası olacak kadar zincir çekerek geleceğim. Evet, yaptığımız zinciri de bakın şöyle tam lastiği ortalayalım. Şöyle ortadan bakın. Şöyle buradan takmaya başlayalım. Bu şekilde Bakın bu çubukların arasından geçiyor. Burada bir kanal oluşturduğu için şöyle bütün etrafına bu şekilde geçireceğiz ve biteceğiz. Kanalıma abone değilseniz abone olarak videolarımı beğenip paylaşıp destek çıkarak siz de bana yardımcı olabilirsiniz. Sizlerin değerli beğenileri ve yorumları çok önemli. Paylaşımlar çok önemli. Siz destekledikçe kanal büyür. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. Evet, şöyle bir ayarlayalım. Ve bu şekilde oldu. Şurayı tam ortalayıp <laughs> her şeyin küçüğü çok güzel oluyor. İsterseniz böyle bağcık yaparak, işte dediğim gibi bundan sonrası süsleme işi sizin. Bakın şöyle bir fiyonk yapalım buraya. Şöyle. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.